Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakımı yapacağım. Sevgili dostlarım, e, sizler e, içinizden ne istiyorsanız, ne dilek tutmak istiyorsanız lütfen bunları tutun. Ben de e, sayfa sayfa niyet ederek çevireceğim. Bakalım inşallah her şey sizin e, hayrınıza olsun. İnşallah dilekleriniz kabul olsun. Burada da içinizden lütfen bir rakam tutun. O rakamları da e, yazacağım. Önüme çıktıkça yazacağım sevgili arkadaşlarım. Bakalım sonunda neler olacak. Evet sevgili dostlarım. Şimdi ilk sayfamı açıyorum. Bakayım bize neler verecek. Evet. <clears throat> Bir insana çok bağlanmışsınız. Çok fazla bağlandığınızı söylüyor ama bazen böyle hani iki arada bir derede kalırsınız ya, karar verme zamanı gibi. Bazen böyle elinizi yıkayıp oradan uzaklaşmak, oradan gitmek istiyorsunuz ama bir türlü o bağlılıktan dolayı yapamıyorsunuz. Bir de <clears throat> bir iş müca- e, müracaatı yapmak isteyen birisi var. Sanki böyle ya da bir işe müracaat etmiş, sonucunu bekliyor gibi güzel bir haber alacak. Onu söyleyeyim. Ne? İlle iş demeyelim ya. Bir şeye başvurmuşsunuz, sanki onun sonucunu alacak gibisiniz. Güzel bir sonuç. Evet, bazı belalardan uzak durmak istiyorsunuz. Yani belki kimsenin işine karışmamayla ilgili. Bilmiyorum, belki sürekli sizin lafla, sözle üstünüze gelen birisidir. Ondan ya da o belalardan uzak durmak istiyorsunuz. Çok normal bunlar. Bazen belayı def etmek en iyisidir. Öyle söyleyeyim size. Evet, bir rahatsızlığı olan varsa inşallah onun şifa bulacağını söylüyor. Birisinin böyle ağır bir hastası falan varsa bunun da Allah'ın izniyle iyileşeceğini söylüyor. Evet, şimdi rakamlarımızı alayım. Evet, şimdi bazı rahatsızlıklar sinirle de ilgili olabilir. Bir de içinizi kemiren bazı duygular varmış. Bu sizin sinirli olmanıza yol açabiliyormuş. Sinirli olmanızı özellikle bunu söylüyor. Evet, şimdi bakalım. Sizin hakkınızda konuşan çok fazla insan var. Dedikodu. Ve bu uzakta değil, kendi çevrenizden artık arkadaşlar, komşular, bilmiyorum, akraba bu şekilde olabilir. Bence e, burada söylenene göre, bence de demeyeyim, hiç onları duymayın bile, muhatap almayın bile. Herkes iyi veya kötü kendi kalbinin ekmeğini yiyecekmiş. İyi veya kötü kendi sancılarıyla, kendi belalarıyla, kendi dertleriyle kendileri baş başa kalacakmış. Size söylediği laflardan kendileri utanacakmış. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet, bazen kollarınız yanınıza düşüyormuş, yoruluyormuşsunuz, bıkıyormuşsunuz. Yani artık yapmak istediğiniz bazı şeyleri yapmak istemiyormuşsunuz. Sizi yoran şeyler varmış. Bilmiyorum, bu parayla ilgili olabilirmiş, mirasla ilgili olabilirmiş, aşkla ilgili olabilirmiş. Yani sonucuna ulaşamadığınız bazı şeyler varmış. Bunun için endişe etmesin. Hiçbir zaman zarara uğramayacak, hak ettiğini alacak. Aşk olsun, miras olsun, para olsun, mahkeme olsun. Yani istediğini alacak. Çok çalışıyor, çok uğraşıyor. Ama birileri bir yerde plan yapıyor. Ama bu planlar da bozulacakmış. Sizin için kötü bir plan yapan birisi varsa kendi ettiği kendi başına kalacakmış sevgili, sevgili arkadaşım, onu söyleyeyim. Kendi zararlarına olacakmış bu. Yani sizin onun için üzülmenize gerek yokmuş. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sayı daha çıktı. Evet. E, hayatı boyunca bir kişiyi sevenler diyor. Yani orada kalmışsınız hala diyor. Hala merak ediyorsunuz ne yapıyor, ne ediyor diye. Hiç merak etmeyin çünkü her zaman sizin düşündüğünüz sizi de düşünebilir diyor. Ama e, bu konularda da e, talihli olduğunuz söyleniyor. Demek ki bir gün bir yerde karşı karşıya geleceğinizi söylüyor. Hayatınızda bazı e, zorlu durumlar varmış. Bazen ne yapacağınızı bilemiyormuşsunuz. E, hayaller içine giriyormuşsunuz. Bu aşkla da ilgili olabilir diyor. Çünkü aşkta ara ara hayal kırıklığına uğradığınızı söylüyor. Yani burada e, kendinizden daha değerli kimse yoktur diyor. Gerektiği zaman zaten çıkışları yapacaksınız. Kendinize güvenin. Ee, yani kendinize biraz bu konuda kötü davranıyormuşsunuz. Ee, aşk ve para konusunda talihiniz açılacakmış. Yani burada para ve aşkta bolluk ve bereket. Bir de bir emlak işlev, işi varsa alınacak, satılacak, üstünüze geçirilecek. Bunun gibi şeylerle ilgili bazı insanların da tecrübelerinden yararlanarak ya da yatırım, iş hayatı, başarı gibi şeyler varsa gündeminizde sizin için gerçekten e, müjdeli, onu söyleyeyim, güzel olacağını söylüyor her şeyin. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi bakalım. Sizin birçok yönünüz varmış. Sert insanlara dayanamıyormuşsunuz. Yalancı insanlara dayanamıyormuşsunuz ama zaman zaman kararlarınızda direnmeniz gerekiyormuş. Çünkü çabuk affediyormuşsunuz. Bu da sizin için faydalı olmuyormuş. Tabii ki affetmeniz gereken insanlar var ama e, tekrar affedip çok haşır neşir olmamalı. Onun gerçek yüzünü gördü. Tekrardan neden sil baş yapıyor deniliyor. Daha sonrasında e, huzurunuzu kaçıran bir olay olabilirmiş. Buna dikkat etmeliymişsiniz.
Ve sizin e, kendinizin sırlarını kimseye vermemeniz gerekiyormuş. Bunu kolaylıkla başkalarına söyleyecek bir insan olabilir, dikkat etsin diyor. Bu tutum hoş değildir ama arada yılan insanlar olduğunu söylüyor. Yani burada evet bu tutum hoş değil ama e, kendi fikirlerinin doğru olduğunu da söyleyebilirler. Yani sırrınızı kimseye vermeyin diyor. Evlenecek olanlar, e, evlilik isteyenler, önünüzde herhangi bir engel olmayacak. Zaten siz ağırbaşlı insanlarsınız. Güvendiğiniz insanlar olmadığı sürece bu evliliği yapamıyorsunuz. Ama sizin önünüze gelenin de her yönünü ortaya çıkarıyormuşsunuz. Yani e, doğru insan mı diye. Bu da sizin zaten faydanıza olan şeylermiş. Yani daha önce tecrübe ettiğiniz bir şeyden dolayı onun için herkese güvenmemeyi, bu konuyla ilgili sevgi, aşk, evlilikle ilgili güvenmemeyi. Evet, şimdi evlilerle ilgili açalım bakalım. Ha. Evet, şöyle söyleyeyim. Eğer bir sorun varsa ya da bir şey hakkında anlaşamıyorsanız bir anlaşma olacak. O sorun bitecek. Yine evinin bekçiliğini yapacak. Yine ekmeğini yapacak diyor. Yani o evin bacası tütecek diyor. Eğer bir ayrılık gibi bir şey varsa bunun e, biteceğini söylüyor. Yani anlaşma, uzlaşma ya da uzayan bir şey varsa bunun biteceği, mahkeme işleri gibi varsa İnşallah kötü sonuçlanmayan şeyler olur. Öyle söyleyeyim. Eğer bir kaybınız varsa yakın zamanda bunlar bulunacakmış. Zira burada e, kendinizi iyi hissetmiyorsanız e, bir tılsıma ya da bir nazara maruz kalmış olabilirsiniz. Kendinizi e, bol bol okuyun. Hanenizi bol bol okuyun. İki kadın veya iki erkek arasında kalan biri varsa hiçbir zaman mutlu olamaz. Define bulduğunu zanneder ama köşeye sıkıştığı zaman ne olduğunu anlar. Aldatmak hiçbir zaman iyi değildir. Birini bırakıp öbürüne gelenden hayır olmaz diyor. Artık bunu niye söyledi bilmiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. İş ve meslek hakkında. Evet, şimdi şurada yazalım. İş ve meslek hakkında hayırlı ve müjdeli haberler alacakmışsınız. Terfiniz mi, atamanız mı, bir iş başvuruları mı bilmiyorum. Daha önce kötü haberler almışsınız ya da bir okul, kariyer bilmiyorum. Bununla ilgili olabilir. Artık e, bu kötü haberler bitecekmiş. Güzel haberler alacakmışsınız. E, müjdeli haberler alacakmışsınız. Hatta doğudan batıya göç gibi, yani e, terfi gibi, tayin gibi şeylerin de olabileceğini söylüyor. Eğer aklınızda böyle bir şeyler varsa bunu söylüyor. Evet, şimdi Bir yolculuğunuz olacakmış. Bu yolculuk mutlu geçecekmiş. Yolculuğunuz mübarek olsun diyor. Pa- e, pasaport işleri gibi bir şeyler varsa ya da birinin gelmesini bekliyorsanız bu yolculuk güzel olacak diyor. Daha önce bununla ilgili bir zahmet çekmişsiniz. Artık rahat olacakmış. Evet, şimdi yalnız bu yolculuk karada ve havada olmalı. Denizde olmamalı. Deniz yorgunluk verebilir size diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi birçok şey istiyormuşsunuz. Yalnız tam kararınızı vermeliymişsiniz. Bir şeyde amel etmeli diyor. İstediği arzusu olacak diyor. Birçok şeyde muvaffak olacak diyor. Yaşınız ilerledikçe daha hareket sahibi olan bir insan olacakmışsınız. Maddi, manevi. Evladıyla arasında sorun olan birisi varsa, evladı için üzülen birisi varsa bu sorunlar da hallolacakmış. Çoğunlukla düşmanlarınız size yakın olan insanlardanmış. Bunu söylüyor. Bir de eğer beni dinleyen bir erkekse bir kadından sakınmanız gerekiyormuş. Yuvanızı helak edebilirmiş. Ona dikkat etmeniz gerekiyormuş. Evli değilseniz de o kişiyle dikkat edin, evlenirseniz yine yuvanız helak olabilir diyor. Bir kadına dikkat diyor. Bilemiyorum. Eğer bir bayansanız da keza öyle yuvanıza göz dikmiş birisi olabilir. Bir kadın yüzünden e, ille ki bakın bu sevgili değildir. Yakındır, akrabadır, canındır, kanındır. Onun sözüne kanarsın. Yuvan gider, yuvan biter. Onun için söylüyorum. Yani kimsenin sözüne kanmayın. Ha, burada <clears throat> hamile kalmak isteyen biri varsa bebek haberiyle müjdeleyin diyor. İnşallah e, hayırlısı olsun. Yani bir bebek haberi müjdeledi. Evet, yine tekrardan bir yolculuk. Hep yolculuk veriyor bu sefer. Hayırlısı olsun bakalım. Evet. Şimdi birisi hanesinde bir dua okutacakmış. Buna niyet etmiş. Bunu uzatmasın diyor. Artık ne, ne duası bilmiyorum. Ve bir yere gidip bir dua etmişsiniz. Bir yere gidip bir dua etmişsiniz. Yani bu bir camidir, bir yatırdır, bir türbedir, haçtır, umredir bilmiyorum. Bu dualarının kabul olacağını müjdeleyin diyor. Ee, burada e, bir insandan hayır görecekmişsiniz. Ee, karısını ya da kocasını e, çok kıskanan birisi de varmış. Onunla ilgili kafasında soru işaretleri varmış. Hem kendini hem karşısındakini e, üzmeye gerek yok diyor. Demek ki kötü bir şey olmadığını söylüyor. Malınıza <clears throat> dikkat etmeniz gerekiyormuş. Malınıza.
Bir malınıza dikkat etmeniz gerekiyormuş. Para harcaması olabilir, bir devir daim de olabilir, imza da olabilir. Daha sonrasında zarurete düşebilir diyor. Çaba ve gayreti boşa gidebilir. Elinin emeğiyle topladığı şeyler heba olabilir. Yani burada e, dolandırılmaya karşı da bilmiyorum, bir eviniz vardır satacaksınız, sonrasında alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Bir dükkanınız vardır kapatacaksınız, sonrasında ne gibi şeyler olacak? Belki bununla ilgili bir uyarıdır. Bir de etrafınızda dost mu, düşman mı, kim var, kim yok, bunlara dikkat edin diyor. Yani herkese inanmayın, herkesin söylediğine kanmayın diyor. Ve e, borçla ilgili sana bir şey soracak olan olursa inşallah Allah'ın izniyle bu borçlarını halledecek diyor. Yalnız bu aralar böyle kardeş, anne, baba, miras, hastalık, yardımlaşma gibi olaylar olabilirmiş gündeminizde, bunu söylüyor. Bazı insanlar sinir olur diyor. Sebebi diyor kendi verdiği eliyle malı geri alamaz. Demek ki bir borç verdiniz. Ya da bir kiracıyla işiniz, sorunuz var. Bu da olabilir. Bilemiyorum. Yani kendi malıyla verdiği ya da birine güvendiğiniz bir şey verdiniz, geri alamıyorsunuz. Bununla ilgili olabilir. İnşallah güzel haberler alacaksınız. Paranızın çoğalacağını söylüyor. Kendinizle savaşı bitirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani e, burada kendinizle olan bir savaş varmış. Evet, evlenmek isteyenler çok şöyle söyleyeyim, nasipli, kısmetli. İnşallah önünde, yolunda böyle engeller varsa, herhangi kötü bir şey varsa bunların biteceğini, huzurlu, mutlu yuva kuracağını söylüyor. Evet, şimdi çok zorlanmışsınız. Sevgide zorlanmışsınız. Hayatta zorlanmışsınız. Hep bir yarış içinde olmuşsunuz. Yani e, çalışmak için mi yaşıyorsunuz, yaşamak için mi çalışıyorsunuz? Hepsi birbirine karışmış. Ama e, yani sevgide inşallah mutlu olursunuz. Mevkide yükseleceğiniz, bolluğun artacağı, yalnız çok e, bir kıskançlık yüzünden ailenizi, kendinizi mahvetmeyin, hislerinizi kontrol edin diyor. Çok inatçı ve ısrarcı bir insanla karşı karşıya kalabilirsiniz. Lütfen kendinize dikkat edin, tarafsız düşünün, toplum hayatınızı düşünün. E, sırf onu mutlu etmek için kendinizi mutsuz etmeyin. Bu şekilde söyleniyor. Konuştuğunuz zaman e, genellikle dinlenen insanmışsınız. Ama hmm, hep bir durup başkaları benim hakkımda ne düşünür diye düşündüğünüz zaman tökezlersiniz diyor. Sizin önünüz yolunuz açık. Yani ileriyi görmeniz gerekiyor. İsteklerinize o zaman kavuşacaksınız diyor.
İnşallah hayırlısı olsun sizin için. Çevrenizde bazı insanların dikkatini çekebilirsiniz ya da onlar sizin dikkatinizi çekebilir. Onların sizin hakkında ne düşündüğünü ya da sizin onların hakkında ne düşündüğünü karşı taraf merak edebilir. Birinden biraz uzaklaşmışsınız. Ee, bunun bir hissizlik, yani içinizde, yüreğinizde bir hissizlik olmasını istiyormuşsunuz. Demek ki birine kapılan birisi var. Ee, ama dikkat etsin diyor. Eğer bu duyulursa kötülük görürler. E, dolayısıyla çevresinde olan insanlar da onun kuyusunu kazabilir diyor. Yani burada bir yasak aşk varsa, herhangi bir şey varsa sırlarınız ortaya çıkacak diyor. Ona dikkat edin diyor. Evet sevgili dostlarım, şimdi onları. Evet, üç, sekiz, bir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Dilekleriniz kabul olsun efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.